Efendim bundan tam 3 ay önce ben Bursa'dan bir araç aldım. Yani buradan Artvin Ardahan'da oturduğum için Bursa'da bir haberini aldım. Gittim bir araba varmış diye. Gittim buradan noter satışı üzerinden 100-125 bin liraya ben bu arabayı aldım. Aldım arabayı. Notere gittim. Kaydını aldım. Satışını yaptırdım. Trafiğe gittim. Plakasını 08 yaptırdım. Ruhsatında her şeysini işlettirdim. Sigortasını yaptırdım. Muayenesini yaptırdım. Dört dörtlük arabamı aldım geldim. Geldim burada Borçka'da, yani Artvin ilçesinde Borçka Emniyet Amirliği yolda Hopa'ya giderken beni durdurdu. İhbar gelmiş Kocaeli'nden, bilmiyorum. Araban dediler çalıntıymış. Yok motor şahsı Cumhuriyet Savcılığı, Kocaeli Cumhuriyet Savcılığı bu arabaya bağlatma kararı vermiş. Yani niye? Arıyorum. Kardeşim ulaşamıyorum. Diyorlar ki yok motor numarası, şahsı numarası oynama varmış. Neyse. Aradan bir iki ay daha geçti. Ne oldu? Araştırıyorum. Kalktım buradan Bursa'ya gittim. Kocaeli'ne gittim. Her taraf baş vurmadığım kapı kalmadı. Kimse kardeşim nereye gidiyorsam yüzümüze kapı kapatıyor. Kimseyle görüşemiyoruz. En son dediler ki bu araba kriminale gidecek. Erzurum'a. Kendileri götürecekler. Bir ay geçti. Bizi aradılar. Dediler ki kriminale siz kendi imkanlarınıza götüreceksiniz. Ya zaten yok. Neyle götüreceğim? Neyse katlandık. Arabamızı alalım diye kalktım. Erzurum'a da götürdüm. Kriminale girdi çıktı. Dediler ki biz raporu size Borçka'ya göndereceğiz. Borçka'ya geldik. Borçka diyor bize gelmedi. Nereye gitti? Kocaeli'ne. Kocaeli'ni arıyoruz. Kocaeli diyor ki dosya bizdeydi. Biz diyor Bursa'ya gönderdik. Siz arabayı Bursa'da aldığınız için Bursa'ya gidiyorum. Kardeşim hiç kimse ilgilenmiyor, bakmıyor. En son bize dediler ki yok adli tatile girmişiz. O da Eylül'de adli tatil bitiyor. O zaman bakacağız. E şimdi bu arada 3 ayda ben ne yapayım? Araba Borçka Emniyet'in otoparkında yatıyor. Sıcakta araba yanmış, zaten çatlamış, boya boya kalmamış. Her türlü maddi manevi. Yani ondan öteye benim hastam var. Bir sürü kaybım var efendim. Hastam var. Bunu yani bir muhatap bulayım bari ya. Desinler ki sen budur, senin suçun günahın budur. Yani eksiklik bendeyse cezasını çekeyim. Yani burada Cumhurbaşkanlığına sesleniyorum, Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum, tüm yargı organlarına sesleniyorum. Burada noter mi suçlu, trafik mi suçlu? Çünkü tüm belgeler benim elimde. Hepsi mevcut efendim. Benim tek ricam bu konuda bana yardımcı olmaları, yol göstermeleri. Ya Allah aşkına şimdi soruyorum. Ben bu arabayı Bursa'dan almışım. Bu benim noter satışım. Satışını yaptırmışım, belge elimde.
Efendim bu arabanın ruhsatı. Bursa trafiği vermiş bunu bana. 08 plakayı vermiş. Her şeyiyle dört dörtlük elimde. Şimdi ben burada soruyorum. Burada Bursa trafiği mi suçlu? Bursa noterliği mi suçlu? Veya bu arabayı bana satan mı suçlu? Yani benim buradaki isteğim, tek ricam bu suçlunun veya kim haklıysa burada bunun bulunup beni aydınlatmasını istiyorum. Benim kimseden şey isteğim yok. Sadece dediğim gibi yani anlamadığım bir şey var. Bu her şeyi ki bana dört dörtlük vermiş ya, ben bunu bulamadım, çözemedim. Ortada suçlu kim? Yani birileri bir şeyler yapmış da bunun cezasını bana yüklüyorlar. Benim bir sürü maddi ve manevi kaybım var. Benim hastam var. 3 aydır benim arabam niye yatsın sıcağın karşısında kardeşim? Yetkililere sesleniyorum. Sorumlusu kimse, kardeşim ben de suç varsa bunun iki katını ödemeye razıyım. Ama suçlu ve sorumlu kimse bunun cezalandırılmasını, benim mağduriyetimi gidermesini istiyorum.